Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezleri ve tabii ki yumurta aşıkları. Bugün size öyle bir haberle geldim ki dolabınızdaki yumurtalara bakış açınız değişecek. Meğer o üzerinde yazan son tüketim tarihi var ya, o artık yok. Evet, yanlış duymadınız. Artık yumurtalarda tavsiye edilen tüketim tarihi yazacak. Yani son tüketim tarihi adeta israfın sonu oldu. Şimdi hepimiz bir rahat nefes alabiliriz. O acaba bozuldu mu endişesiyle çöpe giden onca güzelim yumurtanın vebali üzerimizden kalktı. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü demiş ki, efendim yumurta kolay kolay bozulmaz, hele buzdolabında duruyorsa çatır çatır yiyin gitsin. Artık son tüketim tarihi geçti diye o mis gibi omletten, menemen keyfinden mahrum kalmayacağız. Yani özetle yumurtalar artık biraz daha özgür. Sanki "Beni öyle kolay kolay çöpe atamazsınız" der gibi bir havaları var. Bu yeni düzenlemeyle hem israf azalacak, hem ekonomimize katkı sağlanacak, hem de bizler daha gönül rahatlığıyla yumurta yiyeceğiz. Ne duruyoruz? Buzdolaplarındaki yumurtalara bir göz atın. Belki de atılmaktan son anda kurtardığınız bir kahramanlık hikayesi yazmışsınızdır.